Darwinist diktatörlük nedeniyle üniversiteden atılan bilim adamları.
Bütün dünya üniversitelerinde olduğu gibi Türkiye'deki üniversitelerde de Darwinizmi anlatmak mecburi.
Evet.
Mecburi. Sıkıysa aksini anlat. Yani Darwin ben kabul etmiyorum de. Veyahut Allah yarattı de diyemez.
Dünyanın hiçbir üniversitesinde Darwinizmi sorgulayan bir öğretim üyesine yer yoktur. Darwinizm şu anda büyük oranda dünya devletlerinin koruması altındadır. Pek çok ülkede devlet kurumları tarafından desteklenir ve hatta zorla kabul ettirilir. Batıl Darwinizm dinine karşı gelenlerse yine aynı zorba yöntemlerle susturulurlar. Bunun örnekleri yüzlercedir. Yalnızca evrim teorisini eleştirdikleri için işlerinden atılan profesör ve bilim adamlarından bazıları, karşı karşıya kaldıkları bu sindirme politikasını son yıllarda açıkça deşifre etmektedirler. Öğrenciler sınıfta bırakılmakta, devlet kurumlarında kıdemli kişiler kariyerlerinden olmaktadır. Üniversiteler yalnızca Darwinist eğitim verildiği ve yalnızca Darwinist eğitimin kabul edildiği dikta rejiminin bir parçası haline getirilmiştir. İşte örneklerinden bazıları. Dr. Richard von Sternberg, biyoloji profesörü. Biyolog Profesör Dr. Sternberg'ün işlediği suç nedir? Makalesinde doğada akıllı tasarımın, yani Allah'ın yaratmasının var olduğu konusunda söz sahibi biri olan C. Mayer isimli bilim adamından bahsetmek. Akıllı tasarımın, yani Allah'ın yaratmasının canlılığın başlangıcı için bir açıklama olabileceğinden bahseden bu yazı, anlaşmazlığı ateşledi. Sonuç olarak Dr. Sternberg çalışma ofisini kaybetti, politik ve dini inançları sorgulandı ve istifa etmeye zorlandı. Görevine son verildi. Dr. Caroline Crocker, George Mason Üniversitesi Hücre Biyolojisi Bölümü. Dr. Caroline Crocker, George Mason Üniversitesi'nde hücre biyolojisi sınıfında akıllı tasarımdan, yani Allah'ın yaratmasından bahsettikten sonra